Yar benden uzaklarda, sureti kalptedir, bekler yad ederim. Gönlüm hep tuzaklarda, sever deyip yalana tamah ederim. Sızlar içim, ah hatıralar bende, bilmem niçin aklım olduk tende. Gel gönül bu aşkı unut sen de. Gel gönül bu aşkı unut sen de.
Yaza yaza bitiremedim acılarımı. Alabildiğine doluyum bu gece. Yamalı bütün umutlarım. Ne yalanlar gördü gözlerim, ne ihanetlerle sınandı kalbim. Ne bahar geldi ömrüme, ne de ne de kara kışlar bitti gönlümde. Yıllarca, yıllarca vurgun yemiş bir aşkın ahını taşıdım heybemde. Ey kalbim, unut, unut onun için yazdığın şiirleri. Unut sonu gelmez bu sevdayı. Unut onu kalbim, unut. Gülüşlerimi yükledim alev alev yanan aşkın kanatlarına. Kelebekler uçtu yüreğimin kozasından. Çarmıha gerdim, çarmıha gerdim tüm anıları. Yıldızlar, yıldızlar yağdı saçlarıma. Gözlerimin feri, dilimin sesi kesildi. Gönlümde, gönlümde gül diye sakladığım dikenler yüreğimi kanattı. Şimdi yorgun bir serçe gibi çırpınıp duruyor sol yanımda aşk. Ey kalbim, unut onu, sökat boynundan muska gibi taşıdığın yarayı. Unut onu kalbim, unut, unut. Kayıp bir kentin ıssız sokaklarından geliyorum. Sol yanımda aldanmışlığın pişmanlığı, yalanla, yalanla kirletilmiş bir sevdanın mağduruyum.
Yaralandım, aldandım, kırıldım. Kaf Dağı kadar büyük acılarım. Kaç gece, kaç gece kederlere yaslandım. Çıkmazlara düştü yolum. Unut, unut onu kalbim. Ömrümün en hazin macerasıydı o. Kırılan gururun bataklığa, bataklığa kurulan bir hayaliydi o. Unut onu kalbim, unut. Bu hayatta bir tek sana yenildim ben. Ayrı dünyalara, ayrı dünyalara doğru yol alırken ansızın düşüverdin geceme. Kah özledim seni, kah hayal kurdum. Gitmemişsin gibi. Unutmak, unutmak tesellisidir yalnızlığın. Unut ki sırılsıklam olsun yalnızlığın. Unutmak dört harf bir kelime. Unut. Vur, vur tek kurşunla şakağından geceyi. Kır kalemini, kır kalemini bu topal sevdanın. Hiç yaşamamış gibi. Unut onu kalbim. Hiç olmamış gibi. Unut, unut onu kalbim. Unut.